Şimdi evet, bazı Milliyetçi Hareket Partiler şunu söylüyor, ben de tanık oldum. Biz fikir partisiyiz, barajı aşmamız bizim için yeterli. Bunun da örneği Sayın Genel Başkan Devlet Bahçeli on yedi yılda on seçim kaybetti. Yine bu seçimi de kaybederse yine devam eder. Biz fikir partisiyiz. Biz orada e, Türk milliyetçiliğini savunalım, mecliste duralım, Türkiye'nin bölünmesini engelleyelim deniyor. H D P barajı aşamazsa Kürt parlamentosu kurulmasına izin verir misiniz?
Hilal kartı anlatsın bir. Hilal kart ne anlat?
Hilal Kart'tan bir daha söz gelmez, yayın bitiyor. O yüzden hemen hızlı.
Yok yok.
Bir de eski kaleleriniz, mesela Erzurum'u, Bingöl'ü, Yozgat'ı, Niğde'yi kaybettiniz. Canlı yayında ben size şunu söylüyorum. Oy oranı ile ilgili bunu siyasetçiler hep diyor işte iktidar hedefi, iktidar. Ben burada bakın canlı yayındayız. yüzde yirmiye sizle neyine isterseniz iddiaya girerim.
Yüzde yirmi.
yüzde yirmiyi aşamaz.
Ben yüzde on sekizle girerim.
Bakın Milliyet canlı yayında.
Yüzde on sekizle. Geçen hafta Cumhuriyet Halk Partisi'ne söyledik burada.
Milliyetçi Hareket Partisi siz iktidardan diyor. Şimdi burada ben soruyorum çok net.
Evet.
yüzde yirmiyi yirmiye ben iddiaya giriyorum.
Geçen hafta Geçen hafta Cumhuriyet Halk Partisi'ne söyledik. Cumhuriyet Halk Partili olduk. Bu hafta herhalde İktidar Partisi'nin yandaşı olduk.
Evet. Buna şimdi yanıt verir misiniz?
Ve yüzde yirmi, yüzde yirmi çok.
Yani şimdi siz şimdi siz bu eksende bir ambargo, ambargoyu koyarsanız e,
Yüzde on sekiz.
Halk nasıl,
nasıl
Ambargo değil ama.
halkın
Ben
Şu,
iradesine
yani e, hayır
hayır.
ambargo koymuyor musunuz?
Hayır, hayır.
yani böyle bir iddiada bulunabilmeniz her şeyden önce hür tercihlerin ve demokrasinin sonuçları
Ay, iktidar hedefliyorsunuz.
Ruhuna da aykırı.
itibariyle tartışılması
Hayır
Politik bir cevap, politik
gereken bir husustur.
ama şöyle.
cevap, politik bir cevap.
E, dolayısıyla böyle bakıldığında e, yani ben vatandaşlarımızın Milliyetçi Hareket Partisi'ne e,
Bence de.
Politik bir cevap.
yönelme konusunda büyük bir potansiyel taşıdığını, Milliyetçi Hareket Partisi'nin politikalarını anlattıkça, vatandaşlara ulaştıkça onları merkezde buluşturan Milliyetçi Hareket Partisi'nin güçleneceğini ben
Evet. Şöyle bir durum var. Bugün mesela Sayın, Sayın
Bir dakika bir.
düşünüyorum.
Genel Başkan Çankırı'daydı. Daha sonra Kastamonu'ya geçti. Daha sonra Sinop'a. Gerçekten miting meydanı kalabalıktı. Ama yine de yüzde yirmiyi bulacağını ben düşünmüyorum. En başta, en başta
Siz de siyaset
Ama bir de
hayır şu siyaset
mühendisi oldunuz ha bir anda.
şöyle bir şey de var.
Ben iddia ediyorum, iddia ama cevap.
mühendisi değil bu. Eleştiri, eleştiri.
Halkın, halkın iradesini nereden biliyorsunuz?
Bu eleştiriyle alakalı bir durum. Şöyle bir durum. Ya kardeşim başaramadığın zaman bırakıp gitmeyi de bileceksin.
on yedi yılda on seçim.
Yapamıyorsan çekileceksin. Sayın Genel Başkan Devlet Bahçeli'ye saygımız sonsuz, sizlere saygımız sonsuz. Evet. İnsanlar işte geçen hafta bir başka bir kefeye koydular. Bu hafta başka bir kefeye koydular. Söz hakkı gelmiyor ama ne zamana kadar susacaksın? Gönül ister ki gerçekten Türkiye'de Milliyetçi Hareket Partisi gibi düşünen, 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 gerçekten konuşamadım.
Sen de konuşamadım diyorsan
Ya ne oldu şimdi ortada? Sizin gibi düşünen insanları Türkiye'de iktidar olmasını ben de isterim, Sinan da ister. Bu sıkıntı değil.
O zaman oy vereceksin, iktidar olacak.
Ama burada hayır, realiteyi konuşuyoruz. Oy verip vermemekle, Bilal'in oyuyla siz iktidara gelecek değilsiniz. Şu şöyle bir durum.
Bilal'lerin oyuyla geliriz.
Ee, Hilal kartlar helal kartlar açıldı. Az önce adalet konusunda devamlı devamlı surette adalette ben söze girmeye çalıştım, çalıştım, çalıştım oldu.
Yalnız Bilal deyince yani e, şey,
İktidarı zaten adaletten bahsetmesine gerek yok. Geçen hafta burada söyledim, Mehmet Selim Kiraz, şehit savcımıza yapılanlar ortada. Şimdi yine adaletten bahsedelim. Bundan birkaç ay önce Fırat Çakıroğlu Facebook'ta bizzat Facebook'ta, sosyal medyada o diyor bayrağı diyor taşıyan çocuk diyor, reis diyor lakabı diyor.
Ya.
Sen diyor zaten üniversiteye diyor, üniversiteye sınavlara polis eşliğinde giriyorsun diyor. Senle de görüşeceğiz, yanındakilerle de görüşeceğiz. Bu ülkede açıktan sosyal medya üzerinde insanlar tehdit ediliyor. Reklam arasında baktık hepimiz maşallah küfürler havada uçuyor. İstediğiniz kadar küfür edin. Bu ülkenin cumhurbaşkanına, bu ülkenin siyasi parti genel başkanlarına küfür ediliyor. Biz doğruları, hakikati mezarda söyleyecek değiliz. Şu yüzde on sekiz, yirmi dedi Sinan, ben yüzde on sekiz diyorum.
Bir şey diyemiyorum ama ben politik cevap.
Üçüncü parti. Üçüncü parti yapacak hiçbir şey yok.
Evet.
Ha şöyle de bir durum var.
Ee, yani e,
H D P konusunda da bakışınızı şu se
Se- o zaman seçime gerek yok. Bilal sen
Yani
seçime
astın kestin on
sen
gerek yok. Ne
sekiz yap.
karar ver.
Yani bu
alakası var?
Sen bir, iki, üç diye.
bu tirat ya bu tirat buna gerek yok.
Hayır, alakası yok ya. Bununla ne alakası var ya?
Yani e, politik goy goya giriyor.
Hayır. Ya ben ya yedi Haziran akşamı olacağı
O, o işte
İddialı mı?
biz öngörüyoruz ya.
Oktay Bey'in sorusu, sorusuna cevap
Bir
Ya
vermesine izin verelim ya.
herkes anket yapıyor. Biz anket yapamıyoruz.
ya siyaset
İddialı mı diye sordum.
Herkes herkes <laughs> siyaset
mühendisliği yapmayın siz sorunuz.
Yani
Bak bakın bakın siz sıraya koyuyorsunuz.
mühendisi değil bu.
şimdi
yılların tecrübesi var.
Tık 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 tık.
vatandaşlarımızın ben e, ben
Bırakalım dinleyelim.
Ya.
fikir ve düşüncelerimi vatandaşlarımla paylaşacağım.
Evet.
Vatandaşlarım bu fikir ve düşünceleri benimserse, iletebilirsem. Şimdi e, kanalda e, Genç Bakış bizi açtı. E, istirham ediyorum. E, şöyle bir e, demokrasinin işleyişine bir bakalım. Siyasi partiler olarak görüş ve düşüncelerimizi iletme konusunda ya da medyanın yapılanları sorgulama konusunda fonksiyon oluşturuyor mu?
Evet. Hayır.
Sorgulayabiliyor muyuz?
Sorgulayamıyoruz.
Sivil toplum örgütlerimiz sorgulayabiliyor mu?
Sivil toplum örgütü kağıt üzerinde sadece Türkiye'de.
Top kağıt üzerine, yani demokrasinin tam çalışamadığı, maalesef hür bir şekilde fikir oluşturamadığımız bir süreci de yaşıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla böyle bakıldığında bunlarla ilgili çok ciddi problemler var. Ama ben Milliyetçi Hareket Partisi olarak efendim başarılı olmak. Şimdi e, başarılı olmak iktidar olmak mıdır sadece sizce? Yani başarılı, <clears throat> başarı, başa, bak,
Sayın Cumhurbaşkanı'nın çoğu sözüne katılmam ama şu söze katılırım. Siyaset iktidar olmak için yapılır.
evet ben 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 şöyle düşünüyorum.
Siyaset iktidar olmak için yapılır.
Ben bir siyaset olarak benim fikir ve düşüncem var, e, bakışım var. E, bu bakışlarım ekseninde topluma mesajlarımı iletiyorum. Eğer bu bu siyaset anlayışı çerçevesinde bir yanlışlık varsa ben bunu e, ben bunu e, bir e, başarısızlık olarak kabul ederim. Ama e, Milliyetçi Hareket Partisi olarak e, bu e, şeyi oy oranları ile ilgili e, efendim işte bu kadar oy almadı. Milliyetçi Hareket Partisi Sayın Genel Başkanımızın döneminde ilk defa yüzde on sekiz oy aldı.
Aynen öyle doksan.
yüzde on sekiz oy aldı.
Evet.
Yani böyle bakıldığı zaman Milliyetçi Hareket Partisi siyasi düşüncesiyle çok güçlü bir e, siyasi partidir. Yani siyasal harekettir. Bu siyasi hareket olarak, parti olarak toplumun diğer kesimlerine hitap ederek e, vatandaşlarımızdan daha fazla oy almak istiyoruz. Bugün ilk defa seçimlerde bizim seçim beyannamemizdeki ekonomik hedefler e, anlatılabiliyor. Bundan önceki seçimlere bir bakın. iki bin yedi seçimlerde mağduriyet edebiyatıyla gittik. iki bin on bir seçimlerde Milliyetçi Hareket Partisi'ne kurulan kumpaslarla gittik. Milliyetçi Hareket Partisi'nde birçok oyun oynanıyor. Hangi parti üzerinde bu oyunlar oynanıyor ki? Dolayısıyla Milliyetçi Hareket Partisi olarak bakıldığında sürekli olarak on iki Eylül iki bin on referandumu yapıldı. Biz hayır dedik. Hayır dediğimiz için bizi darbeci ilan ettiler.
Ama tabanınız evet verdi. Birçok çoğu
Evet.
Yani
Ya nereden biliyorsunuz siz
Evet.
e, şu ya da bu şekilde bunun
de her şeyi biliyorsunuz?
Tabii
üzerinde oyun oynayanlar oldu. E, bizim üzerimizde oyun oynayanlar oldu. Onu ifade etmek istiyorum.
Mektup okundu Erdal, evet.
Peki on iki Eylül referandumda evet diyenler, evet dedikleri hususlarda acaba hangi konularda e,
bilgi sahibi.
Bilmiyordu, evet.
bir şey oldu?
Hiçbir bilgi sahibi değil.
Hiçbir konu olmadı. Kandırıldılar.
Evet.
Ne dediler? Hakimler, Savcılar Yüksek Kurulu demokratikleşecek dediler. Bağımsız yargı olacak dediler. Ondan sonra ne oldu?
Bugün ne oldu? T S K'yı kaldıralım diyorlar şimdi.
De, de, paralel bilmem ne diye
Paralel oldu.
Tabii paralel oldu.
amana filan dediler.
Evet.
Kandırdılar, aldattılar. Biz milletimizi aldatmak için gelmiyoruz. Dolayısıyla doğruları söylemeye devam edeceğiz. Ha, bunlarla ilgili, oylarımızla ilgili. Evet, Milliyetçi Hareket Partisi'nin varlığı ve siyaseti, çözüm dediğimiz bu süreç içerisinde işbirliği yapanların bir türlü halka çözümün ne olduğunu ortaya koyamayacak e, noktaya getirmiştir.
Sizce Türkiye'de Kürt sorunu var mıdır? Varsa nedir bunun tanımı?
Hayır, yoktur.
Türk sorunum var.
Kürt, Kürt sorunu.
E, yani Kürt sorunu Kürt sorunu söz konusu değildir.
Yok, Türk sorunum var şu an. Türk sorunum var.
E, neden değildir? Çünkü vatandaşlarımız arasında e, böyle bir sorun yok. Bir e, sorunu, etnik bir sorunu sorun olarak tanımlamanız için vatandaşlarınız arasında bu konuda ayrımcılık olması lazım. Allah'a hamdolsun ki P K K terör örgütü olmasına rağmen Kürt kökenli insanlarla diğer insanlar arasında problem yok. E, komşuyuz, alışveriş yapıyoruz. E, dolayısıyla böyle
Evet.
Ama böyle bir problemden bahsetmiyorlar ki, ana dilini mesela okullarda konuşamaması, bunun da eğitimi alamaması.
bakıldığında kültür birliği... Yani efendim ana dilde ben e, şimdi e, böyle bir sorunun olması e, silahı ya da bölünmeyi gerektirmez ki.
Bu bir sorun değil midir? Yok, silah değil değil. Ben bir Türk olarak şanslıyım. Okula gittiğim zaman Türkçe eğitim alabiliyorum. Bir Kürt de mesela Kürtçe ana eğitimi, ana dilde eğitim alabilir mi?
Evet, biz Türkçenin biz Türk biz biz onu hayır doğru bulmuyoruz. Neden?
Olamaz.
E, neden eğitim eğitim kamusaldır.
Evet.
Dolayısıyla biz bir e, beşeri e, bir insanı yetiştiriyorsak, bir e, insanı yetiştiriyorsak, e, şimdi tabii e, Kanada'da, Türkiye Kanada değil.
E, Kanada'da oluyor. Orada kamusal değil mi?
Yani e, Kanada e, elli bin kişilik bir ordusu var. E, dolayısıyla Türkiye Kanada değil. Dolayısıyla bu benzetmeleri yaparken şimdi şöyle düşünelim.
Ama o seviyeye gelmek istiyoruz.
Biz şöyle düşünüyoruz.
Teknolojimiz gelişsin, Amerika gibi olalım.
Dil eğitimi Türkçe olur. İnsanlar e, kendi dillerini, başka dilleri nerede öğrenmek istiyorsa öğrenebilir. Özel sektörde öğrenebilir.
Almanya'daki Türkler için de aynısı geçerli mi sizce?
E, nerede al, al, efendim?
Türkçe, Almanya'da Türkçe okullar olmasın mı? Mesela Almanya'daki Türkleri düşünelim. Onlar da ana dilde eğitim, yani Türkçe eğitim almasınlar Almanya'da sizin fikrinize göre.
Türkçe efendim hayır, Almanca eğitimi zorunlu kılıyor zaten orada. Almanca din eğitimini bile zorunlu kılacak testler getiriyorlar.
Tamam, yani siz mesela Türklerin Türkçe eğitim almasını desteklemiyorsunuz Almanya'da.
Efendim?
Aynı benzer sorun. Türkler Almanya'da ana dilinde eğitim alsın mı?
Alman ana dilde eğitim, bu o topluma entegre ol. Türkçeyi bilmeleri gerekiyor. Almancayı da bilme.
Yok yok, eğitim, ana dilde eğitimin okula gittiği
A, bakın.
Alsın mı diyor.
zaman Türkçe alsın mı Almanya'da, almasın mı?
Almanya'daki Türkler Almanya'yı bölmek istemiyor ama onu
Şimdi şimdi
Alıyorsa buradaki Kürt niye almasın?
da unutma. Evet. Bölmek istemiyor Almanya'yı.
şimdi bakın. Şimdi bun, bunlarla ilgili e, şeyler gitti.
Almanya federal bu arada, o özellik falan yapmışlar yani.
Şimdi Almanya'da Almanya'daki bir kere Almanca eğitim alıyorlar.
Hı hı.
Almanca eğitim alıyorlar. Yani bunlarla ilgili efendim bunlar almasın mı? Şimdi e, geldiğimiz zaman e, Amerika'da ya da diğerlerde İngilizce eğitim söz konusu değil mi? İngilizce eğitim var. Ha. Yani bir eğitimle ben size soruyorum. Eğittiniz. Kürtçe eğittiniz. Hukuk Mezunu yap. Nerede istihdam edeceksiniz? Söylesenize bana.
Adliyede Kürtçe mi konuşacak?
Yani ne? Yani şimdi bunlar
İhtiyaç varsa konuşun.
Evet.
Yoksa ay, insanlara seçim hakkı
efendim efendim ne?
Boş.
verirsiniz, olur biter.
Şimdi bakın eğitimden bahsediyoruz.
Seçmezse seçmez.
Yani böyle farazi şeylerle eğitim, ben diyorum ortak değer, ortak e, toplum yapılarına götüren bir süreçtir.
Boş laf, boş.
İnsanların sahip olduğu yetenek ve kabiliyet ekseninde Türkiye'nin her tarafına hizmet vermesi gerekir. Kürtçe eğitim demek, Kürtçe hizmet sunumu demek.
Evet, mesela doktorlar, bir Türkçe bilmeyen bir Kürt vatandaşımız geldiği zaman Kürtçe konuşamayacak.
Kürt
E o da tut, tutuyor ona yumruk atıyor ama.
Efendim şimdi şimdi birincisi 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 hayır hayır
Dinleyebilir miyim? Ama izin verirsen Oktay Bey.
Tamam buyurun dinleyin.
birincisi eğer Türkçe bilmiyorsa demek kimseye zorla Türk, e, Türkçe öğretmemiş demektir.
Tamam. Hı hı.
Demek ki Türkçeyi öğrenmek gerekiyor. İşin aslı bu. Almanca bir birisinin Alman vatandaşı olması için Almanca öğrenmesini mecbur hale getiriyor. O bakımdan bunlar efendim Kürtçe eğitim.
Evet.
Nerede istihdam edeceğiz? Ben eğitim öğretmeni istihdam edemiyorum. Ziraat mühendisini istihdam edemiyorum.
Üniversiteler Türkçe olsun demedim ki, ana, de, ana dilde eğitim derken ilkokula gittiği zamanı kastettim.
Ee, Kürt
Sonra istersen.
Efendim aa, şimdi
Öyle bir şey ol olmaz.
Şimdi Oktay Bey,
insaf ya. Şimdi ana dilde eğitimde ilkokulda
Karıştı.
O zaman o zaman
Üniversiteler bence İngiliz,
Özgür Özkan,
gittiği zaman.
bence üniversiteler İngilizce olsun hepsi.
Şimdi, e, yani hayır ben biz İngilizce eğitimi de doğru bulmuyoruz.
arkadaşlar
İngilizce öğrenimi doğrudur, yabancı dil öğrenimi doğrudur ama biz Türkçe eğitim olması gerektiğini düşünüyoruz.
Eğitim yanlış. Doğru. Katılıyorum.
Yani bu eksende bakıldığında bunlar bizi millileşme yerine yerelleşmeye götürür. Küreselleşmenin ihtiyacı milli kültürleri aşındırarak yerelleştirmek istiyor. Bu bir tuzaktır. Feodalizmi sağlayan bir tuzaktır. Biz ortak dilimiz ekseninde dilimizi kullanarak diğer dilleri kullananların da bu dili kullanmasını engellememek suretiyle aslında millileşiyoruz. Neden millileşmemek, millileşmek yerine yerelleşmeyi öngörürüz? O zaman ne yapacaksınız? Doğu ve Güneydoğu'da belli yerlerde özellik verip burada ana dilde eğitim ve hizmet sunumunu gerçekleştirir. Bu bir feodalizme götürür. Kapalı kültürler cılız kalır. Oysa Türk kültürü ve şeyi açık bir kültürdür.
evet.
Bu bakımdan biz Türkçenin e, e, resmi dil ve eğitim dili olarak e, olmasının Türkiye'nin e, ve e, herkesin, bu coğrafyada yaşayan herkesin menfaatine olduğunu düşünüyoruz.
Evet. Özgür Özkan diyor ki üç buçuk milyon K P S S'ye giren öğretmenler adına ve diğer e, üniversite mezunları, e, lise mezunları ve e, açık e, diğer me- fakültelerden mezun olanlar adına diyor ki açıktan atamayla değil de merkezi atamayla kaç kadro vereceksiniz? Öğretmen ve sağlıkçıların, emniyetçilerin dışında devlet personel almıyor yıllardır. E, K P S S'ye giren üç buçuk milyon e, gence ne e, öneriyorsunuz, ne yapacaksınız diyor.
Yani tabii önemli ölçüde e, kamu hizmetleri açısından boşluklar var. Bunları, bu kadroları değerlendirmek lazım. Ziraat mühendisleri var, Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı'nda önemli bir e, e, kadro boşluğu var. Bütün bunların hepsini elbette değerlendireceğiz. Yani e, önemli olan e, şudur: K P S S'ye giren bu kadar kişi olmasına rağmen Türkiye bir üretim istihdam modellemesi yapamamıştır demektir.
Hala oturtamıyor.
Türkiye'deki sorun, temel sorun budur.
Mezun ediyoruz ama istihdam oluşturacak bir politika e, geliştiremiyoruz. Bu çerçevede ben e, e, sevgili Sinan'ın sorduğu Hilal Kart, sosyal yardımlarla ilgili biz e, açıkçası Hilal Kart yoluyla e, sosyal yardımlara muhtaç olanların kimseye görünmeden bu hakkını alabileceği e, bir model. Yani doğrudan doğruya e, ilçe başkanlıklarını, şunları bunları devreye sokarak değil, bağımlı bir partiye ya da birilerine bağımlı e, seçmen kitlesi oluşturmak değil. O insanların onuru da korumak için so, Hilal Kart dediğimiz müesseseyi gerçekleştirdik.
Sağ elin verdiğini sol, sol eli görmüyor.
Görmeyecek. Böyle bir müesseseyi gerçekleştirmek istiyoruz. Bu bakımdan bizim şeyle ilgili Büşra'nın o sorusuna, yolsuzluk konusunda yolsuzlukla mücadele kurulu kuracağız. Yani bu çok önemli. Türkiye muhakkak yolsuzluk endeksinde de çok gerili sıralara düştük biliyorsunuz. Türkiye'de muhakkak biz yolsuzluğu ahlaki ve hukuki bir sorun olarak görüyoruz. Yolsuzlukla mücadele ile ilgili bir kurul. Bunun bu kurulla ilgili kanun teklifimiz hazır. Ee, gerçekten e, bunlarla ilgili çok büyük hazırlıklarımız arasında çok yıllar öncesinden hazırladığımız bir projedir. E, bütün bunlarla ilgili e, denetim yapıları, Sayıştay raporlarının e, meclise gelmesini sağlayacağız. Meclis denetleyebilecek, sorgulayabilecek. E, maalesef Türkiye'de denetim sektörü, denetim teftiş mekanizmaları dumura uğratıldı. Türkiye'de yolsuzluk, efendim hakimler ve savcılar operasyona tabi tutuluyor.
Erkler ayrılığıdır, fren denge mekanizmasına dair bir şey kalmadı ki zaten.
Yani Türkiye'de hükümetin yaptığı yolsuzluğu takip edecek bir tane savcı yok, bir tane hakim yok.
Ya bu kadar mı elimiz kolumuz bağlı?
Hepsi tehdit altında.
Yani bu kadar mı hukuk devletinden uzaklaşılmış?
Evet, uzaklaştık. Türkiye bir hukuk devleti olmaktan uzaklaşmıştır. İş güvenlik paketini söylediniz.
Ya bu yadsınamaz bir gerçek şu, şu an zaten.
Türkiye'de çıkartılan yasalar demokratikleşmeyi değil, otoriterleşmeyi, diktatörlüğe geçiş yasalarıdır. Keyfi bir olağanüstü hali sağlayan yasalardır. Türkiye çok Türkiye demokrasisi çok ciddi bir tehdit altındadır. Ben sokaktaki insanları dinledim. Vatandaşların ana eksendeki arayışları ne? Adalet, özgürlük, güven.
Ekonomi.
Kimsenin kimseye güveni kalmadı. Ailede insanlar huzursuz. Sosyal sermaye dediğimiz insanların bir araya gelerek mutluluğunu artırdığı kesimler, sivil toplum örgütleri parti devleti anlayışının tehdidi altında korkuyorlar. İş adamları farklı siyasetlere, siyasetlerde olduğu için işte vergi denetmenleri gönderip tehdit edecek noktaya geliyor. Dolayısıyla Türkiye'de güven e, maalesef kalmadı. Kurumlara güven kalmadı. Bakın e, hukuk fakültesi mezunusunuz sizler. Hukuk fakültesi öğrencisiniz. E, yani e, şimdi soruyorum ben size. E, Türkiye'de e, kim hangi mahkemeye nasıl güvenecek? Ak yargı, paralel yargı. Siyasileşmiş bir yargı. E, yani e, polis teşkilatı, Türk Silahlı Kuvvetleri, kurumlarımıza milletin güveni maalesef kalmadı.
Peki M H P'nin çözümü ne bu konuda? İktidar olursa bunu nasıl çözecek?
Yani muhakkak bu güveni bu güveni sağlamamız lazım arkadaşlar.
Güveni nasıl sağlayacak?
Nasıl sağlayacak?
Bir yönetim anlayışının yönetim şimdi birinci husus tabiatıyla bu kurumlara güvenin sağlaması siyaset, bu kurumların kendi içinde objektif esaslara göre, liyakat ve ehliyet esasına göre tayin ve terfilerini, işe alımlarını sağlamak lazım.
Önemli olan hani yapılması gereken bir şey var fakat yöntem nasıl olacak?
Bunları sağlamamız gerekmektedir. Bir başka konu hukukta yargının e, bağımsız ve tarafsız olabilmesi, e, hakim ve savcıların e, ellerinden dosyanın alınmaması ve yer değiştirme tehdidiyle karşılaşmaması gerekmektedir. Bunları sağlamamız gerekir. Hakimler ve savcılar yüksek kurulu, şucular bucuların bir araya geldiği yer değil. E, e, doğrudan doğruya hakimler ve savcılar e, yüksek kurulu e, kurumlara bağlılığı, e, kesimlere bağlılığı değil, hukuka bağlılığı dikkate alınarak oluşturulması gerekir. Çok ciddi sorunlarımız vardır bu eksende. Yani e, ben sokaktaki vatandaşlarımıza <coughs> özgürlüklerimiz konusunda kimse kendisini hür hissedemiyor. Bugün Twitter'da ya da diğerlerinde siz diyorsunuz hakaret ediliyor ama e, bize hakaret edenlerle ilgili yaptıklarımız takip edilmiyor ama birilerine bir tweet yazdığında bir saat içerisinde gözaltına alınacak noktaya kalıyor.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle.
İnsanlar konuşamıyor. E, gazeteciler, medya, dükkan senin, at bunu, yandaş medyalar, alo Mustafa hatlarıyla, alo Fatih hatlarıyla anket manipülasyonları yapıyorlar. K J operatörlüğü yapıyorlar. E, ve e, medya e, politik pazarlama aracı haline gelmiştir.
Ya şu an öyle bir duruma
Evet.
Demokrasimizin kalitesi, kurumlarımızın kalitesiyle ölçülüdür. Ama bu kalite çok azalmıştır ve üstelik maalesef e, hukuk tanımaz bir hale geliyor. Polis savcıyı, savcı hakimi, hakim mahkemeyi tanımaz hale gelmiş bir ülkedeyiz.
ya öyle bir hale geldik ki yani yeni Türkiye'de konuşmayacaksın, e, duymayacaksın,
Evet.
Fazla düşünmeyeceksin.
görmeyeceksin. Eğer bunları yaptığın anda zaten kelepçe hazır. Yani tamamen
Umutlu olun, geleceğe güvenle.
Şimdi tam bu noktada ben programı diyor, kapatıyorum desem, ama bak sen de programı kapatıyorsun diyeceksiniz ama biz çok önceden kararlaştırıldığı şekilde yayını öne çektik ve belli bir saatte bırakmamız gerekiyordu.
Tabii tabii. Yani
Onu da açtık bile ama son olarak Oktay Bey şunu sormak istiyorum. Gençler sandığa niye gitsinler? Özellikle bu seçimde gençlere yönelik çok şey var. Gitsinler de hangi partiye oy verirlerse versinler. Ben onu ısrarla söylüyorum. Demokrasinin daha iyi işlemesi için herkesin sandığa gitmesi gerekir. Özgür iradesiyle de istediği partiye oy versinler. Bu seçimin önemi ne? Onunla tamamlayalım, kapatalım diyoruz. Bu seçim.
Evet, teşekkür ederim. Tabii yani aslında e, genç dediğimiz kesim Türkiye'nin geleceği. Şimdi bakın ben bin dokuz yüz seksen öncesinde e, hukuk fakültesinden mezun oldum. İktisat doktoramı daha sonra yaptım. E, bir gün gelecek bu genç nesil Türkiye'yi yönetecek noktaya gelecek. Dolayısıyla e, bu, bu genç neslin iyi yetiştirilmiş olması Türkiye'nin geleceği açısından çok önemli. Özellikle Türkiye'nin bulunduğu bu problemleri, problemleri sorgulaması, kendisini konumlandırması ve kendisi e, bu açıdan bakıldığında e, seksenli yıllarda depolitize edilmiş bir gençlik, politikadan uzaklaştırılmış bir gençlik, politika ekseninde çatıştırılan bir gençlik de istemiyoruz. Ama Türkiye'nin meselelerini düşünen, e, tartışan ve kendini konumlandıran bir gençlik istiyoruz. Gençlerimizin ne problemleri vardır? Türkiye'de eğitim problemi vardır. Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz zorunlu eğitimi on üç yıla çıkartacağız. on üç yıla çıkarttıktan sonra üniversiteye E, giriş sınavını kaldıracağız. İnsanlar istediği üniversiteye gidebilecek bir mekanizmaya sağlayacağız. Yönlendirmeyi temin edeceğiz. İnsanları on üç yıl tutuyorsunuz, sonra da sınava gir diyorsunuz. Böyle bir sistem olmaz. Yüksek öğrenime giren her gencimize on bin T L'lik yüksek öğrenim kredi kuponu vereceğiz. Başarıya bağlı olarak.
Evet.
Şunun için vereceğiz. Başarılı olmasını temin etmemiz lazım. Başarı nedir? Daha iyi öğrenmektir. İnsanlar daha iyi öğrenince, daha iyi yetiştirince daha verimli olur. Dolayısıyla bu Türkiye'ye kat be kat geri dönecektir. Dolayısıyla gençlerimizin sosyal alanlarda e, açıkçası sosyal merkezlerini artıracağız. Genç işsizlik çok önemli bir problem. Genç girişimciye destek vermemiz lazım. E, istihdamla eğitim arasındaki ilişkiyi muhakkak kurmamız lazım. Sözlerin başında söylemiştim. Bir insan gücü planlaması yapmamız gerekir. Yani klasik olarak bundan yirmi yıl, otuz yıl önceki kalıplarla insan yetiştiremezsiniz. Dinamikler değişiyor. Gelecek değişiyor. Türkiye geleceğe hazırlanması lazım. Dünyada nanoteknoloji gibi hususlar mı geliyor?
Yakalandı.
Dolayısıyla bilim ve teknoloji üretecek, yenilik üretebilecek hem teknik, teknolojik yenilik hem de sosyal yenilikleri oluşturabilecek kesimlere ihtiyaç var. Hukuk ya da diğer kesimler aynı zamanda sosyal, Türkiye'nin çok ciddi problemleri var. Şehirleşme problemleri var. Çevre diğer problemler var. Sosyal problemlerimiz var. Bu sosyal problemimizi nasıl çözeceğiz? Bunlar sosyal yenilik merkezleri oluşturmak lazım. Türkiye'de araştırmaya önem vermemiz lazım. Türkiye'nin birçok yerinde araştırma merkezleri kurmamız lazım. Araştırmaya, bilgiye değer vermemiz lazım. Ama bugün e, üniversitelerde hocasınız araştırma görevlisi bulmakta zorlanıyor. Çünkü cazip değil.
Evet.
Ee, e, öğretmen olmak cazip değil. O bakımdan e, çok önemli e, reformları yapmamız gerekiyor. E, yani diplomalı işsiz olmaması gerekiyor. E, bunu kesinlikle ortadan kaldırmamız e, gerektiği kanaatindeyim. Bunlarla ilgili bakıldığında açıkçası e, gençlerimizin e, iş hayatına girme, müteşebbis olması da çok önemli. Yani e, girişimcilik çok önemli e, bir faktördür takdir edersiniz ki. E, gençlerimizin belli fikirler ekseninde bir araya gelerek e, yatırım yapmasını e, ve e, özel teşebbüse gitmesinin önünü açmamız lazım. E, gençlerimizin e, çok önemli problemden biri iş problemi olduğu kadar aynı zamanda bir ev sahibi olma, yuva kurma, bunlarla ilgili de Milliyetçi Hareket Partisi olarak onların yuva kurmalarına destek verecek bir politika yapıyoruz. Neden bunları yapıyoruz? Çünkü e, e, ve e, gençlerimizin e, e, bu şekilde e, hem yuva hem e, istihdamla e, gelecek te güven duyabileceği bir ortamda olması e, üretimini ve verimliliğini daha fazla artırır. Özellikle e, kadınlarımızın daha fazla eğitilmesi çok önemli. Yapılan araştırmalara göre bir kadın eğitildiği zaman, kızlar eğitildiği zaman e, şeylerinin gelirinin yüzde doksanı aileye gidiyor. Erkeklerin yüzde otuzu kırkı gidiyor. Dolayısıyla aynı zamanda Evet, çok önemli.
Önce kadınları işe alalım hep daha.
Gerçekten önemlidir. Bütçeyi yapanlar Yönetenler, e, tasarruf edenler, gelecek perspektifi kuranların önemli bir kısmı böyledir. Bu benim e, araştırmam değil, yabancı ülkelerde yapılmış araştırmalardır.
İşte bu sebeple bence partinizde de e, bayanlara kesinlikle izin
Evet, kesinlikle. Çok ona
Ona söz verdiler daha yayının başından
verilmeli.
e, evet ona e, kesinlikle e, e, katılıyorum.
beri. Bir dahaki seçimde
Dolayısıyla e, yani e, gençlerimizin e, gençlerimizin karşılaştığı tehditler var. Gençlerimizin karşılaştığı tehditlerden biri özellikle gençlik kesiminin milli toplum yapılarından kopartılan politikalar, gayrimilli politikalarla gençlik e, geçmişinden kopartılacak noktaya getirilmektedir. Biz kesinlikle eğitim sistemi içerisinde ortak olarak milli toplum yapılarıyla ilgili muhakkak bu bilincin oluşturması, milli bilincin oluşturması gerektiğini açıkçası düşünüyoruz.
ilk defa M H P'ye programlar yetmiyor.
Kafa, kol, evet, kafa, kol, kalp dediğimiz bu eksende çok ciddi mahiyette hem uyuşturucu kötü alışkanlıklardan hem de kafamızı yabancı hayranlığından, kendi kültür değerlerine dayalı, kendi değerlerine dayalı, kendi ülkesine hizmet eden gençler olarak yetiştirmemiz lazım ki geleceğimizi garanti altına alalım.
O kadar çok anlayacak şeyler var ki.
O bakımdan gençliği geçmişten kopartmadan geleceğe umudu sağlayabilecek ölçüde yetiştirmemiz, istihdam etmemiz, yuva sahibi kurmamız gerekiyor. Yani Adalet ve Kalkınma Partisi evet üç çocuk istiyor ama yani çocuk istismarı artıyor. E, maalesef e, çocuk işçiliği artacak noktaya e, gelmiş durumdadır. Yani bütün bunlarla ilgili yapıldığında zaman zaman şu sorular da soruyor. Ya Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yaptığı iyi bir şeyler yok mudur?
Yol.
E, şimdi böyle bakıldığı zaman e, iyi bir şeyler gördüğü zaman hastanelerle ilgili yapılan, tek çatıyla ilgili yapılanlar doğrudur ama e, cepten ödemelerin artması, katılım paylarının artması, eczanelerde ilaç başına para ödenmesi, e, e, şeyden randevu almak için bile para alınması, bunlar yanlış politikalardır. Dolayısıyla böyle bakıldığı zaman bölünmüş yollar yapılması doğru politikalardır e, belki ama bölünmüş yolları e, yılda dört beş kere e, yapıp bozup sürekli olarak rant oluşturmak, birilerine para aktarmak, bunlar yanlış politikalardır.
Ya yol yapacak tabii, onun görevi yani.
Milliyetçi Hareket Partisi olarak özellikle e, biz entegrasyonu çok önemsiyoruz. Bölgesel kalkınmadan bahsedildiği zaman Doğu ve Batı Anadolu arasında entegrasyonu sağlamanın yolu da etkili bir ulaşım sistemi kurmaktır. Dolayısıyla Doğu Batı ekseninde e, tren yollarını, hızlı tren yollarını ve otoyolları sağlamamız lazım.
Evet.
İnsan mobilitesi e, ve e, e, a, şey e, yükleri, mal ticaretini muhakkak etkili hale getirmemiz gerekmektedir.
Getirmek.
Bu yönle bakıldığında Milliyetçi Hareket Partisi, özetle şunu söyleyeyim, entegrasyonu hedefleyen bir siyasi partidir. Milli kimlikte entegrasyon, milli ekonomide entegre edilmiş bir toplum yapısı. Fakiri az, zengini az bir toplum yapısı ama topyekün kalkınan bir toplum yapısını hedefliyoruz. Yüzde onluk en yüksek gelir alan iki bin yılında yüzde altmış beş alırken bugün yüzde yetmiş yedi buçuk zenginliğe ulaşmıştır. Türkiye'de had safhada bir gelir dağılım bozukluğu vardır. Biz Cumhuriyet Halk Partisi gibi e, şeyi e, ekonominin adalet üretebileceği, paylaşım üretebileceği bir ekonomi modeli istiyoruz. Dolayısıyla bu eksende bakıldığında bizim bakış açımız hem Adalet ve Kalkınma Partisi hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin ekonomi modelinden farklıdır. Bizim dediğimiz gibi merkez...
Orta direği güçlendireceksiniz siz. Orta direği.
Efendim evet. Orta ama orta gelir tuzağından kurtarmamız gerekiyor. Bugün Türkiye iki bin yedi yılından bu yana on bin dolar kıskacında kalmıştır. Türkiye on bin dolarlarla bir yere varamaz. Dolayısıyla bizi bu, bu bunun behemhal yirmi bin dolara, yirmi beş bin dolara, iki bin elli üçte yüz bin dolara çıkartmamız gerekmektedir. Bunun için yapılması gerekenler çok açık ve nettir.
Evet.
Yani bunlar için, bunlar için sadece yapacağımız şey beraber ve birlikte Türkiye'nin geleceğini düşünmektir. Türkiye enerjisini, kendi kimliğini, kendi cumhuriyetini, kendi sistemini kendi içinde tartışarak değil, sorunlarını çözerek, geleceğe yönelik projeleri oluşturarak bakabilir.
Evet.
Takdir edersiniz ki bizim e, e, sahip olduğumuz e, bu değerleri hepimiz hep beraber birlikte verimli kullanmamız lazım. İnsanlarımız bizim değerimizdir, kültürümüz bizim değerimizdir, toprağımız bizim değerimizdir, jeopolitiğimiz bizim değerimizdir. İşte milliyetçilik bu değerleri maksimize ederek uluslararası rekabet gücü elde etmek isteyen e, bir harekete e, sahiptir.
Bunlar.
Ben o bakımdan sizin e, ifadeniz, e, yani ben e, bu politikalara toplumun büyük kesiminin e, destek vereceğini, bunun oya dönüşüp dönüşmemesinin de belli bir zamanla ve pazarlamayla ve bir algı oluşturmayla ilgili olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Ben Türkiye'nin gerçekten böyle bir hamle olduğunu düşünüyorum.
yedi Haziran'da zaten bunların hepsini göreceğiz.
Yani evet, bunu yapmalıyız ya.
Evet.
Yani biz bu ülkeyi inadına sevmeliyiz. Bu cumhuriyeti inadına sevmeliyiz. Biz bu, bu devletimiz, bu ülkemiz, bu ailemiz için, geleceğimiz için çalışmalıyız.
Evet.
Bunu içselleştirmemiz gerekiyor. Yani milliyetçilik içselleştirilmesi gerekmektedir.
Ama her konuda bir milliyetçilik anlayışından söz ediyor M H P. Ekonomide de sadece her açıdan bir milliyetçilik anlayışı.
Hayat, evet.
yedi Haziran'da e, tüm partilerin kendilerine göre bir anlayışları var. Parti programlarını açıklıyorlar. Biz de her hafta farklı bir partiyi konuk ediyoruz. Oktay Bey bugün ne kadar çok program yaptı kendisiyle ama ilk defa zaman sınırı olmadan e, o kadar çok anlatacağı şey vardı ki çok farklı konulara değindi. Öğrenci arkadaşlarımız çok sıkıştırdılar. Çok konular aldık. Israrla neden AK Parti'den hiç kimseyi çağırmıyorsunuz dediler. Daha bir ay içerisinde en başarılı oldukları iki konuda e, Sayın Sağlık Bakanı ve Sayın Ulaştırma Bakanı konuğumuz olmuştu. Önümüzdeki haftalarda da e, yine onları davetlerimiz var. Onlardan da geldikleri zaman bu eleştirilere cevap vereceklerdir eminiz ki. E, Oktay Bey'e çok çok teşekkür ediyoruz. Genç arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyoruz.
Bir şey söyleyebilirim Abbas Bey?
Sağ, buyurun.
Ben de şöyle bir temennide bulunayım.
Tabii.
Madem çağırıyorsunuz. Bütün bu politikaları sorumluluğu ve iktidara talip bir parti olarak ben de genç kardeşlerimizin karşısında soracakları sorulara hep beraber birlikte buraya geçelim. Birlikte cevap verelim. Vatandaş kararını versin. Yani e, sizin formatınızda bu yok.
Hodri meydan çekiyorsunuz bütün.
E, ben de hodri meydan diyorum. E, madem e, e, demokratik bir ülkede yaşıyoruz.
Bütün partiler bir
Gelin hep beraber birlikte e,
Yok ama onlar canlı yayına çıkmazlar.
Evet.
insanlarımız soru sorsun. Biz de cevaplarımızı verelim.
Evet.
Bu cevapların hangisi tatmin edicisi vatandaş tercihlerini öyle kullansın.
Muhalefetle canlı yayına çıkmaz onlar. Muhalefetle onlar canlı yayına çıkmaz.
Tamam sevgili izleyenler, siz de eğer bu konudaysanız biz daveti götürüyoruz. Hep birlikte bir arada olurlarsa ki biz Genç Bakış Kurulu'ndan beri bir tartışma programı olmaktan çok bilgilendirme programı olması üzerinden gidiyoruz. Ama seçime özel bir program yapıp tüm siyasi partilerden gelsinler. Hodri Meydanı'nı Oktay Bey'in görsünler, herkes cevaplarını versinler diyoruz. Gelecek hafta yine seçim konuşacağız. Çünkü herkes seçimi çok konuşuyor ve Türkiye'nin geleceğini konuşuyor. Konuşulması da güzel, demokratik bir ülkede seçimlerin ve geleceğin konuşulmasından daha güzel bir şey olmaz diyoruz. Hepinize iyi geceler, hoşça kalın. Haftaya buluşmak üzere.